Türk Kızılay ailesinin değerli mensupları, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye Kızılay Derneğimizin yüz beşinci olağan genel kurulu vesilesiyle sizlerle bir arada olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Sizlerin vasıtasıyla Kızılay ailesinin her bir mensubuna insanların en hayırlısı, insanlara en fazla yararı dokunandır şuuruyla çalışan herkese selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. yüz elli yedi yıllık merhamet çınarımız Kızılay'ın dallarını dört bir yana uzatan, iyilik ve hayırda yarışan, bir yarayı daha sarmak için koşan, koşturan, ter döken tüm kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerine güç kuvvet versin. Çalışmalarını bereketlendirsin. Emeklerini zayi etmesin diyorum. yüz beşinci Genel Kurul toplantısının Kızılay'ımız başta olmak üzere sivil toplum camiamız, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genel kurulda alınacak kararların, yapılacak istişarelerin birlik ve beraberliğimizi, dayanışma ve kardeşlik şuurumuzu güçlendirmesini temenni ediyorum. Görevlerini devredecek arkadaşlarımızın her birine bugüne kadarki gayretleri için teşekkür ediyor. Vazifeyi devralacak kardeşlerimize Rabbimden üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bu hilale gönül vermiş, fikriyle, zikriyle, özverili çalışmalarıyla bu iyilik hareketinin içinde yer almış fakat bugün aramızda olmayan tüm büyüklerimizi, tüm kardeşlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Çalışanından gönüllüsüne, bağışçısından hayırseverine bu hilali ülkemizin ve dünyanın dört bir tarafında gururla dalgalandıran tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Değerli kardeşlerim, milletimizin medarı iftiharı Kızılay bundan tam yüz elli yedi sene önce bin sekiz yüz altmış sekizde Osmanlı Yaralı ve Hasta Askerlere Yardım Cemiyeti adıyla kuruldu. Kuruluş gayesi cephede yaralanan askerlerimize yardım etmek, hasta düşen Mehmetçiğin imdadına yetişmekti. Varlık yokluk mücadelesi verdiğimiz, ateşten gömlek giydiğimiz bir dönemde Kızılay, milletimizin canıyla, kanıyla, dişi ve tırnağıyla inşa ettiği istiklal ve istikbal yolunun kilit taşlarından biri oldu. doksan üç Harbi'nden Trablusgarp Savaşı'na, Birinci Cihan Harbi'nden Milli Mücadele ve Kıbrıs Barış Harekatı'na tarihimizin en kritik dönemeçlerinde on binlerce Mehmetçiğin yaralarını sardı. Kızılay'ımız cephe gerisinde kurduğu hastanelerle onca yıllık yokluk arasında yetiştirdiği hemşireler ve gönüllü hasta bakıcılarla donattığı hastane gemileri ve hasta taşıma servisleriyle peygamber ocağımızda tüten ateşin işgal kuvvetleri tarafından söndürülmemesi için göğsünü adeta siper etti. Erzincan depreminden asrın felaketine yaşadığımız her zorlukta tüm kapasitesiyle daima milletimizin yanında oldu. Kızılay'ı sadece sınırlarımız içinde değil, tüm kriz bölgelerinde de ön safta gördük. Filistin'de, Suriye'de, Somali'de, Afganistan'da, Bosna'da, Irak'ta ve daha pek çok yerde savaştan etkilenen insanlara ülkemizin yardım elini uzattı. Salgınlarda doğan afetlerde, mahrumiyet bölgelerinde, ülkemizin desteğine ihtiyaç duyulan her yerde imdada o koştu. Mültecilerin, yoksulların, gariplerin, mağdurların hayatlarına dokundu. Yani ne zaman gözler Hilal-i Ahmer'i arasa Türk Kızılay tüm imkanlarıyla orada oldu. Milletimizin yardım ve dayanışma elini dünyanın dört bir yanına uzatan Kızılay camiamızdan Allah razı olsun.
Ülkemizin en köklü sivil toplum kuruluşu olan Kızılay, bugün de kendisine ihtiyaç duyulan her yerde varlık göstermeye devam ediyor. Kızılay Başkanımız biraz önce kurumumuzun çalışmaları, hizmetleri ve özverili faaliyetleri hakkında bizleri detaylıca bilgilendirdi. Gerek tarihi, gerekse hizmetleriyle gerçekten kıvanç kaynağımız olan köklü bir iyilik ordusuyla karşı karşıyayız. Bundan yüz elli yedi yıl önce halis niyetlerle başlanan yolculukta bugün Kızılay beş yüz on üç şube ve temsilciliğiyle dört yüz bine yakın gönüllüsüyle on sekiz bölge kan merkezi ve altmış dokuz kan bağış merkeziyle dört hastanesi, iki tıp merkeziyle beş bölge afet yönetim, on üç afet müdahale merkeziyle on üç delegasyonu, doksan dört göçmen faaliyet alanıyla aşevleri, huzur evleri, gönüllü merkezleri, sevgi mağazalarıyla geniş bir yelpazede çok kıymetli çalışmalar yürüten bir müessese haline gelmiştir. iki bin yirmi dört yılında yurt içinde otuz üç milyon kişiye, yurt dışında ise on dört milyondan fazla insana ulaşan Kızılay'ımız maşallah vazifesini layıkıyla ifa ediyor. iki bin beşte ülkemizin kan ihtiyacının sadece yüzde on dokuzunu karşılayabilen Kızılay'ın bugün toplam talebin yüzde doksan yedisini temin etmesi de önemlidir. Aktif kök hücre bağışçılarının sayısında da artış söz konusu. Nisan ayı itibariyle bağışçılarının sayısı bir milyon yüz yetmiş dokuz milyona ulaştı. Bu sayıların artarak devam edeceğine inanıyorum. Kızılay'ın ilaç ve tıbbi ekipmanda dışa bağımlılığı azaltacak hamlelerini de takdirle takip ediyorum. Yakın zamanda tamamlanıp hizmete alınacak kan torbası fabrikamız şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İnsan plazmasının ham madde olarak kullanılması suretiyle kritik ilaçların üretileceği yerli plazmadan ilaç üretimi projesi Kızılay'ın biyoteknoloji alanında eriştiği seviyeyi net bir şekilde ortaya koyuyor. Çalışmaların devam ettiği bu kıymetli projeden ötürü Kızılay'ımızı tebrik ediyor. Projeye emek veren her bir kardeşime teşekkürlerimi iletiyorum. Değerli misafirler, Kızılay'ımızın kıymetli mensupları, kaybettiğimiz elli bini aşkın vatandaşımızı geri getiremesek de altı Şubat depremlerinin açtığı yaraları hızla sarıyoruz. Çok kısa bir süre öncesinde tamamladığımız iki yüz bir bin konutun anahtarını hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ettik. Yıl sonuna kadar yapacağımız iki yüz elli iki bin ilave konut ve iş yeriyle bu sayıyı inşallah dört yüz elli üç bine yükselteceğiz. Eskisinden daha güçlü, daha modern ve depreme dirençli hale getirinceye kadar şehirlerimizi mola vermeden ihya ve inşa edeceğiz. Ülkemiz için hayat memat meselesi olan kentsel dönüşüm konusunda da kapsamlı hazırlıklar içindeyiz. Yarısı bizden kampanyasındaki güncel destek rakamlarını geçtiğimiz günlerde kamuoyumuzla paylaştık. Bu meselede artık kimsenin kaprisleriyle vakit kaybedemeyiz. İdeolojik takıntılarını milletin can ve mal güvenliğinin önünde özellikle engel olarak koyanlarla uğraşacak vaktimiz de lüksümüz de yoktur. Tabii burada şunu da üzülerek ifade etmek durumundayım. Ülkemizde sayıları az ama sesi çok çıkan bir kesim var. Bunlar mensubu oldukları milletle dahi tasada ve sevinçte birleşemiyorlar. Her konuyu siyasallaştırarak, her meseleyi istismar malzemesi yaparak maalesef ülkemize çok büyük kötülük yapıyorlar. Deprem gibi, depreme hazırlık gibi, afetlerde yardımlaşma ve dayanışma gibi konuların milli mesele olduğunu bir türlü kabullenemiyorlar.
altı Şubat depremi döneminde neler yaşandığını hepimiz hatırlıyoruz. Afetzede kardeşlerimiz yakınlarını kaybetmenin acısıyla kıvranırken bizim deprem turisti dediğimiz güruh hemen istismara başladı. Akla, vicdana, ahlaka sığmayan ifadelerle devletimize ve kurumlarımıza saldırdılar. Yalan haber ürettiler. Sosyal medyada provokasyon yaptılar. Sahada canla başla çalışan yardım kuruluşlarını hedef gösterdiler. İşleri bitince afet bölgelerindeki yüreği yanık vatandaşlarımızı trajedileriyle baş başa bırakıp arkalarına dahi bakmadan çekip gittiler. Daha önce defalarca olduğu gibi gürültüyle geldiler, yıkıntılar üzerinde bol bol fotoğraf çektirdikten sonra sessiz sedasız ortalıktan kayboldular. Dikkat ederseniz en sancılı günlerimizde ortalığı velveleye verenlerin, bedava ev vaat edenlerin deprem üzerinden hükümetimize ve yardım kuruluşlarımıza iftira atanların hiçbiri şimdi ortalıkta yok. Ama devletimiz, belediyelerimiz, vakıflarımız, gönüllü kuruluşlarımız halen oradalar, tam sekiz yüz yirmi gündür deprem bölgesindeler. Bu süreçte milletin derdiyle dertlenen kurumlarımızdan biri de Kızılay'dır. Deprem bölgesinde dokuzu sabit, beş binden fazla ev tipi su arıtma sistemi kuran, beş yüz kırk sekiz bini aşkın haneye üç virgül üç milyar lira nakit destek sağlayan, altı ilde açtığı on üç kütüphane ile on binden fazla öğrenciye hizmet veren, esnaf ve çiftçilerimize beş yüz milyon liraya yakın güçlendirme desteği sunan Kızılay'ımızı bugün bir kez daha gönülden tebrik ediyorum. Önceki hafta İstanbul'da meydana gelen ve çevre illerde de hissedilen depremde de Kızılay'ımız yine sahadaydı, halkımızın yanındaydı.
Altı yıldır güya mega proje diye ciddi reklam bütçeleriyle millete pazarlanan icraatların koca bir balon olduğu ortaya çıkarken Kızılay'ımız üç yüz elli noktada bin altı yüz personeli, üç bine yakın gönüllüsü, üç yüz on dokuz aracı, üç yüz on yedi ikram çadırıyla milletimizin imdadına koşmuş, İstanbulluların ihtiyaçlarını karşılamak için seferber olmuştur. Depremle sarsılan kardeşlerimiz kim var diye etrafa baktıklarında yine Kızılay'ı görmüş, AFAD'ı görmüş, vakıflarımızı, gönüllü kuruluşlarımızı görmüş, çevre illerden yardıma gelen belediyelerimizi görmüştür. Kimin iş yaptığı, kimin de sadece şov yaptığı bir kez daha anlaşılmıştır. Aziz kardeşlerim, Kızılay'ımız İsrail'in vahşi saldırılarının başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri Gazze'li kardeşlerimizi asla yalnız bırakmamıştır. AFAD koordinasyonunda gönderilen iyilik gemilerini gıda, hijyen, barınma, ilaç ve tıbbi yardım malzemeleriyle dolduran Kızılay, Gazze'deki insani krizin hafifletilmesinde önemli roller üstleniyor. Gazze Aşevi, kıtlıkla boğuşan Gazze halkına bugüne kadar beş virgül iki milyon öğün yemek desteği verdi. bir milyon altı yüz altı bin litre su dağıtımı gerçekleştirdi. Ramazan ayına dek Filistin'in farklı noktalarında kurban etleri ve hazır yemek konserveleri dağıtan Kızılay'ımız Ramazan-ı Şerif boyunca da sekiz yüz kırk bin kişilik iftar sofraları kurdu. Gazze'de diğer yardımların yanı sıra günlük on beş bin kişilik sıcak yemek dağıtımı yapılıyor. Afganistan'dan Bangladeş'e, Bosna Hersek'ten Pakistan'a, Somali ve Suriye'den Yemen'e kadar nerede hilali bekleyen bir mazlum varsa Türk Kızılay hiçbir engel tanımadan yardım etmeye çalışıyor. Kimsenin ulaşamadığı coğrafyalarda, kimsenin umursamadığı bölgelerde Kızılay'ımızın kırmızı hilali mahzun gönüllere umut aşılıyor.
Tüm çalışmaları canla, başla, hasbi ve samimi bir ruhla icra eden siz kıymetli kardeşlerimden Allah razı olsun diyorum. Bundan sonraki gayretlerinizde her birinize yürekten başarılar diliyorum. Hükümet olarak yirmi üç yıldır olduğu gibi sizlere destek olmak için üzerimize ne düşüyorsa yapmaktan çekinmeyeceğiz. İnanıyorum ki milletimiz de alçakça kampanyalara aldırmadan Kızılay'ı desteklemeye ve Kızılay'ımızı daha da büyütmeye devam edecektir. Bu süreçte sizlere de çok önemli sorumluluklar düştüğünün altını burada özellikle çizmek isterim. Unutmayınız, hakikat güneşinin eritemeyeceği hiçbir yalan yoktur. Kızılay'ımıza hedef alan ahlaksız iftiralar karşısında asla pes etmemeli, bıkıp usanmadan halkımıza doğruları anlatmaya devam etmelisiniz. Aynı şekilde Kızılay'ın nasıl bir ruhla kurulup bugünlere geldiğini önce sizler unutmamalı, sonra da milletimize unutturmamalısınız. Şurası da çok ama çok önemlidir. Milletin dişinden, tırnağından kısarak verdiği kaynakların kullanılmasında hassasiyet seviyesinin en üst düzeyde olması gerekir. Bu hem devlet, hem belediye, hem de yardım kuruluşlarımız için geçerlidir. Allah korusun. Buralarda yaşanacak en küçük bir zafiyetin telafisi ya yıllar alacak, belki de hiç mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla hepimiz kılı kırk yaran bir hassasiyetle hareket etmek mecburiyetindeyiz. Karşılıklı güven esasına göre yürütülen hayır hasenat faaliyetlerinde hiçbir şüphe gölgesinin düşmesine izin veremeyiz. Buradaki her bir kardeşimin milletin emanetlerini namusu bilip, şerefi bilip en güzel şekilde muhatabına ulaştırmaya devam edeceğine inanıyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Bu düşüncelerle Türkiye Kızılay Derneğimizin yüz beşinci olan Genel Kurulu'nun bir kez daha hayırlara vesile olmasını diliyorum. Genel Merkez Yönetim ve Denetim Kurullarında görev alacak arkadaşlarıma hayırlı ve başarılı hizmetler diliyorum. Görevi devreden kardeşlerime hizmetleri için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Tekrar bir araya gelmek ümidiyle sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir ediyoruz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza takdimleri için de Kızılay Genel Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Kızılay Genel Başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımıza Hilal-i Ahmer koleksiyonunun müstesna bir parçasını takdim edecekler. Takdimin kısaca mahiyetini de arz etmek istiyorum. Devlet sanatçısı Devrim Erbil'in zarif sanat anlayışını yansıtan Hilal eseri efendim, yüz beşinci Genel Kurulumuzun anısına tarihimizle duyduğumuz gururun simgesi olarak sunuluyor. Bu arada az önce hep beraber dinledik o tını kalplerimizi adeta böyle bizleri o kadar mutlu etti ki ve Kızılay gönüllüsü Sinan Akçıl'ın efendim eserini bir kez daha bizler için bestelediği eseri de dinleyelim mi bir yandan fonda? Kendisini de buraya alalım bir yandan Sinan Akçıl'ı da Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın yanına ve o güzel eseri, o kalplerimize nüfuz eden o güzel eseri bir kez daha dinliyoruz. Sinan Akçıl'a da çok çok teşekkür ediyoruz bu vermiş olduğu değerli katkı için de.
Tüm ışıkları yakar mısın lütfen? Kızılay için, kendi Kızılay'ın için son kez.
Biz buradayız, korkma, çare çok. Uzat elini, Kızılay senin yanında hep. Yalnız bırakmaz ki, sen sıcacık yuva ararsan biz ev oluruz. Sen zor durumda kalsan korkma, gelir buluruz. Türkiye'nin hep gururu, Gazze'deki çocuk umudu. Kızılay garibin yurdu, bir çorba birçok da duygu. Kızılay'ım sen hiç değişmezsin, kötü günlerin dostu. Amacın hep aynı, teşekkürler.
Teşekkürler Kızılay, teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkürler Başkanım. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler gençler. Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.